Merhaba arkadaşlar, yeni bir alım ilanıyla karşınızdayım. Hadi hiç vakit kaybetmeden ilanın tüm detaylarını beraber inceleyelim. Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi Rektörlüğü'nden elli adet sözleşmeli personel alım ilanı geldi değerli dostlarım. Başvuru yapacak adaylarda aranacak şartlara kabaca bakacak olursak, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, kamu haklarından mahrum bulunmamak, gece veya gündüz vardiyalı çalışmaya engel hali bulunmamak, son başvuru tarihi itibariyle on sekiz yaşını doldurmuş olmak şeklindedir. Alım yapılacak branşa göre K P S S'den en az elli veya elli beş puan şartı bulunmaktadır. Yani bu ne demek oluyor? Bazı branşlar K P S S puanını elli puan olarak belirlemişken elli puan isterken bazı branşlar ise elli beş K P S S puan şartı koymuştur arkadaşlar. yirmi Ocak iki bin yirmi beş tarihi itibariyle de otuz beş yaşını doldurmamış olmanız gerekmektedir. iki bin yirmi dört yılı K P S S puanının esas alındığını bilelim lütfen. Başvurularınızı Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi'nin web adresinden başvuru formu ve gerekli belgeler yüklenilerek yapılacaktır. Ee, şunu da ayrıca belirtmek istiyorum. Şahsen veya posta yoluyla yapılan başvurular, müracaatlar kabul edilmeyecektir. Alım yapılacak branşlar ise hemşire, sağlık teknikeri, büro personeli ve destek personeli şeklindedir değerli dostlarım. Başvuruda istenen belgelere değinmek gerekirse öğrenim belgesi arkadaşlar, yani diploma veya geçici mezuniyet belgesi, K P S S sonuç belgesi, nüfus cüzdanı fotokopisi, fotoğraf son altı ay içerisinde çekilmiş bir vesikalık fotoğraf, ilanda belirtilen ünvanlar için de M E B onaylı sertifika veya belge istenmektedir. Müracaatlar ilanın resmi gazetede yayınlandığı günü izleyen on beş gün içinde, yani altı Ocak iki bin yirmi beş ile yirmi Ocak iki bin yirmi beş tarihleri arasındadır. Bir videonun daha sonuna geldik değerli dostlarım. Görseldeki P D F'i detaylı incelemek isterseniz linki açıklamalar kısmına bıraktım. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bu tarz atama haberlerinden haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.